Bugün çocukların tüm gününü etkileyebilecek uyku rutinlerinden bahsedelim istiyorum. Uyku sorunu olan çocuklarda eğer bir gelişim problemi yoksa, korku ya da zamansız bir yatak ayırma yoksa düzensiz bir gün gözlemleriz. Yani rutinleri olmayan çocuklar uyku problemi yaşayabilirler. Bu yüzden danışanlarıma uyku rutinleri öneririm. Uyku yavaşlama işidir. Çocuğun sistemi yavaşlamazsa uykuya geçilemez. Uyku saatine yaklaşırken televizyonu kapatıp evin ışıklarını da azaltmak iyi bir yöntem olacaktır. Melatonin yani uyku hormonu karanlıkta salgılanır. Derin uykuya geçildikten sonra melatonin hormonu salgılanmaya başlanır. Bu yüzden çocukların ışıkla uyumamasını öneriyorum. Karanlık korkusu olan çocuklarla ilgili sorulması gereken başka sorular olacaktır. Bununla ilgili bir psikoloğa danışmanızı öneririm. Işıklarla aynı oranda evdeki ritmi de biraz düşürmek, yavaşlamak, sakinleşmek çocuğun uykusuna fayda sağlar. Uyku için evin optimal sıcaklığı on dokuz yirmi derece olarak önerilmektedir. Bu birçoğunuz için soğuk gelse de aslında kaliteli uyku için önemli bir detaydır. Çocuk bu rutine alıştıktan bir süre sonra rutin başlangıcında uykusunun gelmeye başladığını göreceksiniz. Rutine diş fırçalama ve sarılma zamanı gibi hem hijyene hem de çocuk ebeveyn bağına faydalı olacak rutinler de eklemeniz faydalı olacaktır. Unutmayın, yorgun çocuk hırçın olabilir. Uyku güne etki eden çok önemli bir faktördür.